Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mutluluk El İşinde YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamsi kuşu yapımının tarifini paylaşacağım sizlerle. Önce hamsilerimizi temizleyelim. Hamsimizin kafasını koparıp şu şekilde kılçıklarını temizleyelim. Şu şekilde kafasını kopartıyoruz. En pratik şekil bu. Parmağımızı içerisinden şöyle geçirip kuyruk kısmından kılçığını şu şekilde temizliyoruz. Bir tane daha gösteriyorum. Önce kafasını kopartıyoruz. Sonra baş parmağımıza hamsinin karnından içeri kuyruğuna doğru kuyruk kısmından tutuyoruz. Şu şekilde hamsilerimizi teker teker temizliyoruz. Arkadaşlar benim hamsim yarım kilo. O nedenle bir miktar maydanoz, bir miktar da dereotu doğradım. Siz miktarları hamsinin kilosuna göre değiştirebilirsiniz. Dereotu ve maydanozun içerisine mısır unumu ilave ettim ve karıştırdım. Bu şekilde. Arkadaşlar hamsimizin içerisine harcımızdan bu şekilde koyduk. Daha sonra ikinci balığımızı üzerine şu şekilde kapattık. Sonra bunu tekrar tavamızın içerisine bu şekilde yerleştiriyoruz. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Temizlemiş ve tuzlamış olduğumuz hamsiyi aldık. İçerisine hazırlamış olduğumuz dereotlu, maydanozlu ve mısır unu harçtan bir çay kaşığı kadar koyduk. İkinci balığımızı bu şekilde kapattık. Tavamızın içerisine şu şekilde yerleştirmeye devam edelim. Arkadaşlar hamsi kuşlarını tavaya yağlı kağıda bu şekilde dizdim. Şimdi yağlı kağıdı üzerine kapatacağım. İsterseniz bir yağlı kağıt daha keserekten ya da bunları etrafına katlayaraktan da kapatabilirsiniz. Evde hiçbir şekilde koku olmuyor. Kızartma, yağ kokusu, balık kokusu olmuyor. Ben diğer balıklarda da bu yöntemi çok kullanıyorum. Büyük balık olsun, küçük balık olsun bu şekilde Buğulama şeklinde değil, bildiğiniz kızartma şeklinde oluyor. İçerisine şimdi tereyağı, bir miktar zeytinyağı koyup yağlı kağıdı üzerine kapatacağım. Hamsi kuşlarımızı tavaya yerleştirdik. Daha sonra ortasına bir miktar tereyağı koyduk. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koydum ben arkadaşlar. Normal sıvı yağ da koyabilirsiniz. Tereyağı sevmeyenler direkt sıvı yağ koyabilir. Bu şekilde. Daha sonra tavamızın ağzını kapattık. Ocağımızın büyük gözünü aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Altını açıyoruz. Arkadaşlar hamsi kuşumuz pişti. Yağlı kağıt üzerinden kestim size göstermek için. 5 dakika bir tarafını kızartıyoruz. 5 dakikada bir tarafını. Öncelikle 3 dakika yüksek ateşte, 2 dakikada kısık ateşte bir tarafını. Daha sonra tavamızı çeviriyoruz. 3 dakika yüksek ateşte, 2 dakikada kısık ateşte. Toplamda 10-12 dakika sürede balığımız hazır. Şimdi servis yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hamsi kuşumuz hazır. Yarım kilo hamsiden bu kadar çıktı. Siz miktarını arttırarak, ölçüleri arttırarak yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum özellikle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin, sağlıklı günler diliyorum.